Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ha, ailece tatile geldik. Kapaklı şeyleri.
Merhabalar.
Merhaba. Abi ipe takılıyorsun. Abi o bak
Saçlarına biraz şekillendirici sürelim. Şekillendirici sürüyoruz saçlarına. Şekillendirici sürdük. O harika bir şekilde aldı saçları. Efsane oldu. Veysel sen bu kadar yakışıklı mıydın ya?
Hayır. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Veysel. Bugün sizlerle birlikte.
He?
Bak. Burada balık yok. Gelmedik Mami. Bak arkaya.
Ne?
Bak arkaya. Allah bak arkaya. Baksanıza arkaya. Bak abi. Alo.
Ne? Ne? Dön dön. Veysel merhaba. Veysel YouTube videosu çekmek için nereye gidiyoruz?
İsmi.
Göle gidiyoruz.
He?
YouTube videosu çekmek için nereye gidiyoruz? Evet. Mertaş. Veysel. Veysel Bey günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyi. Anne ne?
Mertaş.
Günaydın. Zeynep Hanım nasılsınız? Şşt.
Zeynep.
Veysel'cim günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyi.
Nasıl geçiyor? Sevdin mi buraları?
Tabii.
Mertoş.
Şurada bir tane fotoğraf çekilecek mi?
Hadi geç o zaman.
Ama denizin içinde.
Hmm.
Olsun kapı açılmayabilir misin? Ben açabilirim. Nasıl açabilirim? Bak. Yürü git babam gerekir. Bak denizimiz de burası.
Hadi gidelim. Sen yüzmeyi biliyor musun?
Biliyor. Mersin'de öğrendim sadece. Burada bilmiyorum, bilmiyorum diye.
Nerede öğrendin?
Burada bilmiyorum diye sen yüzmeyi öğrettin.
Hmm.
Evet. Bak burası da denizimiz. Aha.
Veysel Bey.
Burada can kurtaran da var la.
Ne var?
Can kurtaran bak orada.
Evet.
Orada bekliyor birisi zaten bayılsa.
Peki bize bir rap söyleyebilir misiniz rica etsek?
Tamam dur geleceğim. Akşamki rapçi gibi.
Kimi? Buraya gelir misin? Buraya gelir misin lütfen? Bize bir rap şarkı söyler misin?
Aklımda bir şarkı yok ki.
Hı?
Aklımda şarkı yok.
Rap şarkı yok mu? üç iki bir. Bitirişi.
Onun devamı, onun devamını hatırlamadım.
Hmm.
Hı hı.
Peki şey? E, keltoş babana koş.
Onu da.
Tamam hadi herkese e, kanalı kapat o zaman. Kanalı kapat.
Herkes ee, deme, dur onun kapatışı neydi?
E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Abone olun. Bugün sizi çok öpüyorum, öpüyorum, bay bay. Beğendi.
Çok beğendi. Şşt. Fıstık.
Video çekecek video.
Ne yapıyor bu ya?
Zaten seni dinlemiyoruz. Galiba seni seviyor.
Beni sevmiyor neden?
Ben seni seviyorum. Ondan vazgeç.
Tamam.
Veysel. Zeynep. Ne çiziyorsunuz?
Ben öldüm.
Ne?
Bana da ben almıştım.
Zeynep sen ne çiziyorsun? Hı?
Ne yapacağım ki? Ben ne yapacağım? Herkese sizlerle birlikte.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Baştan sesli sesli. Hadi.
Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte ha, ailece tatile geldik. Buraya mıydı?
Saçlarına biraz şekillendirici sürelim. Şekillendirici sürüyoruz saçlarına. Şekillendirici sürdük. O harika bir şekilde aldı saçları. Efsane oldu. Veysel sen bu kadar yakışıklı mıydın ya?
Hayır.
<laughs> Veysel sen bu kadar yakışıklı mıydın?
Anne onu, babam bize onu düşünmüyorsun.
<laughs> Aa, harika bir şekillendirici sürdük saçlarına. Ve on numara oldu. O efsane oldu baksana ya.
Ben kendimi kurtardım, ayaklarıma bak.
Evet Veysel ayaklarını kurtardı. Şimdi kollarını kurtarabilecek mi? Son saniyeleri. Evet Veysel harika bir kendini kurtardı. Tebrik ediyorum. Veysel tebrik ederim. Ödülü kazandın. Çakabilirsin. Kalkabilir misin Veysel? Zorlu bir parkurdan çıktın. Büyük bir direnç gösterdin. Tebrik ediyoruz. Düşüncelerini alabilir miyiz?
O bisikletini alacağımı düşünmüşüm zaten.
Ay teşekkür ederim. Tebrik ederiz Veysel Bey. Zeynep Hanım. Zeynep Hanım.
Seni de görmüşsün.
Siz neden bu kadar tatlısınız? Evet Veysel Bey'i tebrik ediyoruz. Evet Veysel'cim e, yarışmayı kazandığın için tebrik ediyoruz seni. Bisikletini en yakın zamanda alıyoruz. Kanalı kapatır mısın?
Hepinizi çok seviyorum. Edince. Hayır, bay bay, görüşürüz.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Ne oldu Mertoş? He?
Merhabalar.
Merhaba. Hayır, ipe takılıyorsun. Abi o takmayabiliyor musun? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Zaten bu ne ya? Yok işte bizi çeksene. Ahmet gel al. Balık kaçtı. Ya balık kaçtı ya.
Bak. Burada balık yok. Gel. Baba sen öleceksin korkarsın.
Allah razı olsun.
Baba.
Canım.
Sen öleceksin korkarsın.
Evet.
Abi. Ben bebek mami. Mami yok yok. Yok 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 yok. Ayağımı da ısınmadı.
Efendim anne.
Hayır. Hayır. Anne.
Aynen.
Anne. Anne.
Ne oğlum?
Şey, kapaklı şeyleri. Hayır. Ve sana da
Kanalı kapat.
Öpüyorum sizi, öpüyorum sahi, öpüyorum sizi, bay bay. Ay, kanalımı çok beğendiniz, abone olmayı unutmayın, sizi çok, sizi çok, <laughs> sizi çok beğeniyorum. Bay.